Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST'te 3. gün yeşili görmek gerçekten iyi bir durum. Endeks 9490 puandan karanlık odaya girdi. Tabi halka arz hisselerinde yükselenler vardı, düşenler vardı. Tavana yakın olanlar, tavan yapanlar gerçekten iyi bir 3. gün yaşıyoruz diyebiliriz. Yarım günlük bir süreçte tabii ki de borsada kimler aldı derseniz şöyle göstermek istiyorum size. En büyük alıcı Tera 830 milyon, Ziraat 333 milyon, Bulsun 290 milyon. Satan kim? Bankof 715 milyon, A1 Kapital 318 milyon, Info'nun 300 milyonluk satışları vardı bugün de. Karanlık odaya girmeden önce bazı hisselerde kademeleri göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Hareket projede %9.1'lik yükseliş vardı. 213 bin lot alıcılı, 290 bin lot satıcılı. Burada da 1000 binde 3 kademe kaldı tavana. 221 bin lot alıcılı, 4900 lot satıcılı. Patek'te de tavanda 3.1 milyon lot var gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika gibi bir süre kaldı. Patek'te tavanda 4 milyon lot var. 285 bin lotla eşleşiyor. Diğer hisselere bir bakalım. Binbin'e bakalım. Bu da tavana çok yakındı. 269 liraydı. 263 lira 75 kuruşla eşleşiyor. Son anda mı bir yukarı çıktı? Öyle de bir durum yok ama 263.75 kuruşla eşleşiyor. Bakalım. Diğer hisselere de bir bakalım. Hareket projeye bakalım. 88.95 ile kapatmıştı. 88.50 ile şu anda Hareket projede eşleşiyor. Binho'ya bakalım. Burası da %6 yükseldi. 214.70'te girmişti. 214.60'da karanlık odadan çıkıyor burası da. Diğer hisselere bakalım. Eforça'ya bakalım. Mesela 112 lirayla eşleşti şu anda Eforça. Evet, bilgiler geldi şu anda. Evet, Patek'te 3 milyon vardı tavanda. 2,5 milyonla çıktı. Bakalım son saniye İş Bankası'nın satışlarını görebiliyorsunuz. 12.500, 12.500, 12.500 lotları görebiliyorsunuz İş Bankası'nda. Bunları alan A1 Kapital. Bakalım son saniyede bir satış olacak mı? Onu da bekleyeceğiz. Patek'te alış tarafında 3 milyon 884 bin lot alıcılı. Satışta 308 bin lot satıldı. Orası gitti şu anda. Onu aldılar. Bigen'e bakalım. Bigen'de 2.2 milyon lot alıcılı, 1.5 milyon lot satıcılı şekilde kapatıyor. Evet, 1000 %9'la girdi. %7.7 ile çıkıyor. 211 bin lot alıcılı. 6500 lot var sadece satış tarafında gördüğünüz gibi. 269.50'ye kadar da lotlar çok da fazla değilmiş. Toplasanız yani 6000 7000 lot anca yapıyor.
Diğer hisselere de bir bakalım. Hareket Proje 88.50 ile çıktı. 270 bin lot alıcılı, 323 bin lot satıcılı. Binho'ya bakalım. 214.60'da çıktı Binho. 390 bin lot alıcılı, 190 bin lotta satıcılı şekilde karanlık odadan çıktı. Şöyle diğer hisselere de bir baktığımızda diğer hisselerde çok fazla bir hareket söz konusu değil. Forçay'da 3.6 milyon lot alıcılı, 57 bin lot var satış tarafında. DCD Trading'de eksi kapattı bugün. 323 bin lot alıcılı, 346 bin lot satıcılı şekilde günü kapatıyor. Şimdi veriler gelmeye devam etsin. Tavana yapan ve tavana yakın olanlara bakacağız. Endekste 9486 puandan şu anda karanlık odadan çıktı. Şöyle baktığımızda hani kim aldı kim sattı o son saniyede bir şey var mı diye. Tera'nın alışları 1.1 milyara yükselmiş. Ziraat'ın 356 milyon, Buls'un 310 milyon olmuş. Bank of 650 milyon satışla günü kapatıyor. A1 Kapital 300 milyon, QNB 237 milyon satışla günü kapatacakmış gibi görünüyor. Şöyle Balsu'ya bir bakalım. 620 bin lot alıcılı, 815 bin lot satıcılı. Bu arada Patek'te bir şey var mı? 2 milyon 720 bin lot olmuş orada tavanda bekleyen. Buls'ta 190 bin lot alıcılı, 970 bin lot satıcılı. Kalyon PV 212 bin lot alıcılı, 246 bin lot satıcılı. Enda Enerji 74 bin lot alıcılı, 490 bin lot satıcılı. Vişne Madencilik 860 bin lot alıcılı, 296 bin lot da satıcılı şekilde kapatıyor. Burada Tera'nın 534 bin lot alışına rağmen %9 düşmüş. İş Bankası'nın 532 bin lot, Bankof'un 194 bin lot satışları var. Destek Finans Factoring 75 bin lot alıcılı, 278 bin lot satıcılı. Bigen 2.2 milyon lot alıcılı, 1.5 milyon lot satıcılı. Serenit Granit 700 bin lot alıcılı, 1 milyon 150 bin lot satıcılı. Mopaş 62 bin lot alıcılı, 307 bin lot satıcılı. Evet, son saniye, son bir dakikaya giriyoruz. Bu arada Patek'teki tavanda bekleyen lot miktarı 3 milyon 48 bin lot oldu. Evet, Akfen İnşaat'la devam edelim. 830 bin lot alıcılı, 1 milyon 787 bin lot satıcılı Akfen İnşaat'ta. Gülermak'a bakalım. Gülermak'ta da 69 bin lot alıcılı, 218 bin lot satıcılı. Aselsan'a bir bakalım. Soranlar vardı. 815 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. Patek 2 milyon 750 bin lot alıcı. 2 milyon 4 600 7,5 8 milyon 452 bin lot. Muazzam. Bakın 3 milyon lottan 8 milyon 452 bin lota çıktı. Bir anda 19.32'ye kadar da 9 milyon 855 bin lotla kapattı. Patek burada inanılmaz bir tavana lot yazma oldu son saniyede. Gülermak'a bakalım, 69 bin lot alıcılı, 218 bin lot satıcılı. Armada Gıda 200 bin lot alıcılı, 145 bin lot satıcılı. Sümer Varlık 740 bin lot alıcılı, 198 bin lot satıcılı. Çağdaş Cam 169 bin lot alıcılı, 223 bin lot satıcılı. Durukan Şekerleme 565 bin lot alıcılı, 318 bin lot satıcılı. 1000 211 bin lot alıcılı, 3.7 milyon lot, düzeltiyorum, 3700 lot satıcılı şekilde kapattı. Diğerleri Efor Çay'da 3.6 milyon lot alıcılı, 55 bin lot satıcı var. Hareket projeye bakalım. 190 bin lot alıcılı, 284 bin lot satıcılı. Binbin'e bir bakalım. Binbin'de de 390 bin lot alıcılı, 170 bin lot satıcılı şekilde kapatıyor arkadaşlar günü. Oba makarna uzun süredir düşüyordu. 1,5 milyon lot alıcılı, 580 bin lot satıcılı. Artemis Halı'ya bakalım. Burada da iyi bir yükseliş görünmüştü bir ara. 47 bin lot alıcılı, 277 bin lot satıcılı. Altınay Savunma 147 bin lot alıcılı, 920 bin lot satıcılı. Koç MTV Koton ikisi de düşmüş. 230 bin lot alıcılı, 752 bin lot satıcılı. Koton'a bakalım. 280 bin lot alıcılı, 657 bin lot satıcılı. Bakalım burada Patek'te evet 8 milyon 452 bin lot var. Peki alan kim? Bulls almış 2,5 milyon lot. Halk Bankası 950 bin lot. Marbaş 532 bin lot almış. Satan kim? Bankof 2 milyon lot satmış. Vakıf 396 bin lot. Ziraat 290 bin lot. Kolendi 280 bin lot satmış. Evet, yarım gündü. Kapanış bu şekilde oldu. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.